Peygamberimizin döşeği. Peygamberimizin üzerinde yatıp uyuduğu döşeğin, yatağın yüzü deridendi. İçi hurma lifiyle doldurulmuştu. Kendisi de zevcesi de onun üzerinde yatardı. Peygamberimizin başının altına koyduğu yastığının da yüzü deriden olup içi hurma lifi doldurulmuştu. Hazreti Ayşe validemiz anlatır. Yanıma Ensar kabilesinden bir kadın geldi. Resul aleyhisselam'ın döşeğini görünce gidip içi yün doldurulmuş bir yatak gönderdi. Resul aleyhisselam yanıma gelip nedir bu diye sordu. Ya Resulallah, Ensardan filanca kadın yanıma gelmişti. Döşeğini görünce gidip bunu sana gönderdi dedim. Bunu hemen ona geri çevir buyurdu. Fakat ben geri çevirmedim. Onun evimde bulunması hoşuma gitmişti. Resul aleyhisselam bu sözünü üç kere tekrarladı. Sonunda vallahi ey Ayşe, isteseydim Allah altın ve gümüş dağlarını benim yanımda yürütürdü buyurdu. Peygamber aleyhisselam'ın minderi de iki abadan ibaretti. Bir gece yanıma geldiği zaman bu abayı katlayıp daraltmış idim. Onun üzerinde uyudu. Sonra, ey Ayşe, bu geceki döşeğim niçin her zamanki gibi değildi diye sordu. Ya Resulallah, onu senin için katlayıp daralttım dedim. Sen onu eski haline çevir buyurdu. Yine Hazreti Ayşe anlatır. Kureyşlere Mekke'de serir üzerinde uyumaktan daha hoş bir şey yoktu. Resul aleyhisselam Medine'ye geldiği ve Ebu Eyyub'un evine indiği zaman ona, "Ey Ebu Eyyub, sizin bir seririniz yok mu?" diye sordu. Ebu Eyyub da, "Yok vallahi" dedi. Ensardan Sa'd bin Zürare bunu haber alınca Resulullah'a direkleri saç ağacından yapılmış, üzeri keten lifle dokunmuş hasırla kaplı bir serir gönderdi. Resulullah evine taşınıncaya kadar onun üzerinde uyumuştu. Vefatına kadar da onun üzerinde uyudu. Resulullah aleyhisselam yıkanıp kefenlendiği zaman bu seririn üzerine konularak cenaze namazı da kendisi bu serir üzerinde bulunduğu halde kılınmıştı. Halk ölülerini taşımak üzere onu bizden isterler ve onunla teberrük ederlerdi.
Ebu Bekir'in, Ömer'in cenazesi de onun üzerinde taşınmıştı. Hazreti Ayşe der ki, Resul aleyhisselam'ın bir hasırı vardı ki geceliğin onun üzerinde namaz kılar, gündüzünde serip üzerinde halk ile otururdu.